Uygun bir şey olsun diye ben bir şey buldum zaten. Hazırladım önden.
Onu verdim abi.
Onu verdim, tam geliyor. Biraz daha böyle
Bıçak neredeydi be?
şey var ya abi, Kemal Sunal'ın filmlerinde acıklı böyle çalan bir müzik var. Bravo. Onu ver abi, ben gireceğim. Yani ona benzer bir şey tabii. Tamam, giriyorum. Misafirsin misafir. Edebini bil. Kötü söz etme. Hissine, hevesine, nefsine hakim ol. Sen misafir, ben misafir. Beni hor görme. Misafiri hiç dünya denen şu alemin. Vakti yok, zamanı yok. Geldiğin gibi gitmekten ziyade başka da çare yok. Ne bu evde birini kayır, ne değerli bir şeyler aşır. Rızkında varsa önüne bir tas çorba konacak ve hayat idrak ettiğin an güzel olacak. Çok kapılma güzelliğine şu dünya denen hanenin. İnsanı hoş tut, gönlünü derin. Ne ekersen onu biçecek. Dövünme sonra övün, işte senin eserin.
Abi alır mısın?
Sev senin gibi misafir diğer tüm insanları. Ayırma o siyah ben beyaz diye var olanları. Sen açmasan da sar kanayan yaraları. Nefreti göm, sevgiye dön, hatırla misafir olanları. Görünüyorken batan güneş gibi net ufukta ayrılık.
Deniz abi.
Bir gün mavi tavanın siyah olacak, her yer karanlık.
Birazcık daha lavaş verin.
Var mı bin yıl yaşamanın çaresi? Yaşasan ne olacak sevilenler gidince kalanın zemheri bir yalnızlık. Misafiriyim şu beşeri alemin. Ana baba kardeş, evlat, sevdiğim yar, dostlar işte servetim. Misafirim ben de vakit olunca kalkıp gideceğim. Valizim bavulum yok. Yüreğime ne doldurdum onu götüreceğim. Misafiriz hepimiz şu rengarenk güzel evin. Şu an şu sofrada beraberiz kardeşler, kıymetini bilelim. Aman ha ev sahibine ayıp olmasın. Kimsenin gönlü kırgın olmasın. Bereket olsun, aç kalmasın.
Ben yemeyeceğim abi. Yo, yo, sen ye abi.
Edebimizle geldik, edebimizle gidelim. Bitti.
Bravo.
Eyvallah, teşekkür ederim kardeşim.
Geliyorum Deniz abi.
Sen zaten ait bir detay.